Abim seçim yaklaşıyor, oyumuzu kime vereceğiz?
AK Parti'ye.
Ablam seçim yaklaşıyor, oyumuzu kime vereceğiz?
Tabii ki AK Parti.
Teşekkür ederiz. Abla size soralım. Seçim yaklaşıyor, oyumuzu kime vereceğiz?
Vallahi parti tutmuyorum, iyi olan kazansın.
Teşekkür ederiz. Abi size soralım. Seçim yaklaşıyor, oyumuzun rengi belli mi?
Abi reis abi. Gerisi yalan abi. Kemal Kılıçdaroğlu'na kalırsa merdivene ters biniyor. Ondan vatana millet hayır olmaz abi.
Sağ olun abi, teşekkürler. Abi seçim yaklaşıyor, oyumuzu kime kullanacağız?
Oyumu Muharrem İnce.
Muharrem İnce. Sağ olun abi, teşekkürler. Abi bir soru soralım. Oyumuzu kime vereceğiz belli mi?
Muharrem İnce.
Teşekkürler abi. Abi size soralım. Oyumuzu kime vereceğiz belli mi?
Erdoğan abi.
Sağ olun, teşekkürler. Oyumuzu kime vereceğiz belli mi?
Tabii ki reise.
Reise, sağ olun. Oyumuzu kime vereceğiz?
Kılıçdaroğlu abi. Şaşmaz.
Tamam abim, teşekkürler. Siz abi oyu kime vereceğiz belli mi?
Benim olsa Selahattin Demirtaş, olmasa Kılıçdaroğlu.
Sağ olun abim, teşekkürler. Abim oyumuzu kime vereceğiz belli mi?
Oyumuzu mu?
Evet Sağ olun abim, teşekkürler.
Kılıçdaroğlu.
Abi size de soralım, oyumuzu kime vereceğiz belli mi?
Kılıçdaroğlu.
Sağ olun abi, teşekkürler. Abi size de soralım. Size sağ olun. Size de soralım, merhabalar. Oyumuzu kime vereceğiz belli mi?
Bulgaristanlıyız. Burada oy kullanamıyoruz maalesef.
Sağ olun.
Bize kullanıyor.
Abim oyumuzu kime ver kullanacağız belli mi?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Sağ olun abim, teşekkürler. Abim oyumuzu kime kullanacağız belli mi?
He?
Oyumuzu kime kullanacağız?
Vallahi şu anda kararsızız ustam.
Tamamdır abi.
H D P. H D P.
Aday değil abi şu an. Abi oyumuzu kime kullanacağız?
Hangi şeyde? Milletvekilliğinde mi?
Cumhurbaşkanlığı adayı.
Vallahi ben Sinan Oğan diyorum.
Sinan Oğan, sağ olun abi, teşekkürler. Abi oyumuzu kime vereceğiz belli mi?
AK Parti'ye vereceğim.
Sağ olun abim, teşekkürler. Abim oyumuzu kime vereceğiz belli mi?
Kılıçdaroğlu.
Sağ olun abim, teşekkürler. Abim oyumuzu kime vereceğiz belli mi?
Belli.
Baharlar gelecek.
Kimdir abi?
Kemal, Kemal.
Bahar.
Kemal devam abi. Sağ olun. Abla oyumuzu kime vereceğiz? Var mı bir aday?
Tabii ki Tayyip.
Sağ olun ablam, teşekkürler.
Evet.
Abim oyumuzu kime vereceğiz Cumhurbaşkanlığı seçiminde?
Bellidir oyumuz ya.
Kim abi?
Kılıç abi.
Kılıç mı?
E, tabii. Biz solcuyuz ya. Yani biz reisi göndermek için her şey elimizden geliyor ki yapacağız şimdi.
Sağ olun abi, teşekkürler. Siz abi?
Valla olsaydı Demirtaş'a verirdik, olmadığı için biz de Kılıçdaroğlu.
Sağ olun abim, teşekkürler. Hocam merhabalar. Oyumuzu kime vereceğiz belli mi? Bir aday var mı?
Muharrem İnce.
Sağ olun hocam, teşekkürler. Abim size soralım. Oyumuzu kime vereceğiz abi belli mi?
Ben Tayyip'e veririm.
Tayyip'e. Anket yapıyoruz abi, sadece bir cevap alalım.
He, Tayyip, Tayyip, abi bir saniye bekle.
Tayyip hepsini yaptı. Yaşlılara, dul kadına maaş çıkarttı. Hepsini doğrusu yaptı. Fakirlerin olsun elinden tut, elinden tuttu. Hepsini kolunda tuttu. Ama bizim insanımız ne isterse ak o, o ona verir. Biz bir şey diyemeyiz. İlle ki C H P, A K P diye. Gönül ister herkes rızası olması. Ama ben A K P'ciyim.
Sağ olun abim, teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Size de sağ olun. Oyumuzu kime vereceğiz abi?
Değişim şart. Kılıçdaroğlu.
Sağ olun, teşekkürler. Siz abi?
C H P.
Evet, sağ olun. Abi size soralım, oyumuzu kime vereceğiz? Var mı bir aday?
<laughs> Kime olabilir?
Kim abi olur?
<laughs> C H P'ye vereceğiz. Kime vereceğiz?
Sağ olun abim, teşekkürler. Abim Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyumuzu kime vereceğiz?
Kılıçdaroğlu.
Sağ olun, teşekkürler. Abim oyumuzu kime vereceğiz belli mi? Cumhurbaşkanlığı seçiminde.
Tabii, tabii ki Millet İttifakı. Onlara artık yeter. Buramıza geldi artık. Zaten yalan onlarda, dolan onlarda, sahtekarlık onlarda, hırsızlık onlarda. Daha ne?
Sağ ol abi, teşekkürler. Abi selamünaleyküm. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyumuzu kime vereceğiz? Var mı bir aday?
Var.
Kim hocam?
AK Parti.
AK Parti. Siz abi?
AK Parti.
Siz hocam?
AK Parti.
AK Parti. Teşekkürler, sağ olun. Trakya T V YouTube'dan girersiniz. Hayırlı günler.
Yok yok, yola devam.
Abi selamünaleyküm. Abi oyumuzu kime vereceğiz? Var mı bir aday?
Var.
Kimdir abi?
AK Parti'ye vereceğiz.
Devam abi. Sağ olun abi, teşekkürler.